Emevi ordusu 60 bin askerden oluşmaktaydı. Merkezde Ubeydullah bin Ziyad, sağ kanatta Hüseyin bin Numayr, sol kanatta ise Umeyr bin Hubab bulunuyordu. İsyancı ordu ise 13 ila 20 bin askerden oluşmaktaydı. Merkezde İbrahim el-Eşter, sağ kanatta Süfyan bin Yezid, sol kanatta ise Ali bin Malik bulunuyordu. Muharebe, Hüseyin bin Numayr komutasındaki sağ kanat Emevi kuvvetlerinin sol kanattaki Ali bin Malik emrinde bulunan isyancılara saldırısıyla başlamıştır. Kısa bir süre sonra Ali bin Malik'in bir Emevi asker tarafından öldürülmesi üzerine başsız kalan isyancı ordusunun sol kanadı bozularak kaçmaya başlamıştı. Bozulan kuvvet Abdullah bin Varda önderliğinde tekrardan toparlanarak vuruşa vuruşa merkezin arkasına doğru çekilmeye başlamıştı. Savaştan biraz önce İbrahim el-Eşter'in öncü birlikleri Umeyr bin Hubab ile görüşmüş ve onunla birlikte gizlice anlaşarak kendisinin savaş esnasında Emevileri ihanet edeceğine dair biat almışlardı. Umeyr'in sözünde duracağını zanneden İbrahim el-Eşter sağ kanat kumandanı olan Süfyan bin Yezid'e saldırı emri verdi. Fakat Umeyr bin Hubab sözünde durmamış ve Emevilerle birlikte İbrahim'in askerlerine karşı savaşmaya başlamıştı. Umeyr'in sözünde durmaması üzerine İbrahim el-Eşter kara kara düşünmeye başlamıştı. Ardından bir karar vererek Ubeydullah bin Ziyad'ın üzerine giderek onu öldürüp orduyu dağıtmayı hedeflemişti. Böylece ordunun morali tamamen bozulacak ve kaçacaklardı. Bunu düşündüğünden İbrahim el-Eşter ordusuna topyekün taarruz emri verdi. İsyancılar o kadar şiddetli saldırmışlardı ki Emevilerin birinci hattını kırıp ilerlemeye başlamışlardı. Bu durum esnasında ikinci hattı da bozulma emaresi görüldüğü esnada Ubeydullah bin Ziyad İbrahim el-Eşter'i kendisinin karşısında buldu. Rivayetlere göre İbrahim el-Eşter onu yere yatırıp ayaklarını çaprazlayarak öldürmüştü. Böylece Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin torunu Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın katili Ubeydullah bin Ziyad artık öldürülmüş bulunuyordu. Bir müddet sonra Hüseyin bin Numayr'ın da öldürülmesi ve Umeyr bin Hubab'ın da kaçmaya başlaması üzerine başsız kalan Emevi ordusu ağır bir bozguna uğrayarak kendilerini Hazir Nehri'ne atmaya başlamışlardı. Fakat savaş alanında kaybettikleri askerden daha fazlasını nehirde kaybetmişlerdi.